Onun adı ayaklı eczane. Sülükler artık pek çok kronik hastalığın tedavisinde kullanılıyor sevgili seyirciler. Peki o tedaviyi nasıl uygulamak gerekiyor? İşte uzmanından cevaplar.
Adına sülük dediğimiz canlı hazır bir ilaç olarak kabul edilmiştir. Hele bunu ozonla, ilgili bitkileriyle desteklerseniz ve ilgili moral değerlerle desteklerseniz kronik hastalıkların çoğunda çok başarılı olursunuz.
Varis, migren, egzama, astım, kan hastalıkları ve hatta depresyon, kronik pek çok hastalığın doğal ilacı sülükler.
İçinde bir kısmı pıhtıları eritiyor. İşte varisleriyle, efendim damar tıkanıklıklarıyla filan. Onlar da e, kullanılıyor. Genel bir detoks yapıyor ve ciddi bağışıklık sistemini destekliyor.
Elbette doğru eller ve uzmanı tarafından yapılması gerekiyor sülük tedavisinin. Peki sülük bu hastalıkları nasıl yok ediyor? Sorunun cevabı uzman doktor Suat Arusan'da.
Ortada bir salya biriktiriyor bu canlı. Bunun içinde yüzün üzerinde biyoaktif madde var. Önce içindeki bu bizim ayaklı eczane dediğimiz tutardaki ilacı veriyor diyelim. Yani kimyasal maddeyi veriyor, biyoaktif maddeyi veriyor. Ama bunlar doğal ve yan etkisi söz konusu değil. Bunlar vücuttaki işlevini tamamlayıp toksinleri kana çekip bağlayıp e, vücuttan atılır hale geldiğinde hayvan bu kanı emiyor işte.
Yani bilinenin aksine sülüklerin asıl görevi o kanı emmek değil. Asıl sır içlerinde o doğal ilaçlarda saklı. Öyle ki görme zorluğu çeken, işitme kaybı yaşayanların derdine bile derman oluyorlar.
Bizim yıllarca görmeyip gören vakalarımız var. Birçok göz hastalığında kullanılabiliyor. İşitme kayıplarında kullanılabiliyor. Ben burada kulaklık atan çok insan gördüm.
Ve belki de çağın en kronik, neredeyse herkeste rastlanan hastalığı, geçmeyen baş ağrısı, bir adım ötesi migren.
kırk yıllık hayatı hastanede geçmiş migrenli hastalar gördüm yani.
Ama düzelmişlerdi.
Çok da başarılı oldular. Çok da iyi oldular.
Tedavi süreci hastalığın durumuna göre değişiyor.
Yani ortalama bir on beş seans gibi düşünebilirsiniz. on on beş arası gibi. Ha bazı vakalar altta yedide çok iyi olur, gene bırakabilirsiniz.
Peki sülük tedavisinin uygulanmayacağı yerler var mı?
Damarların üzerine konmaz.
Hı hı.
İki, yumuşak doku bölgelerine konmaz. Yani diyelim ki göz altları gibi. Yani orayı şişirdiği için, yani bir özel zararı olacağından değil ama onlara yapılmaz.
Hı hı.
Bir de el ayalarıyla ayak tabanlarına zaten zor yapışır, oralara yapılmaz. Onun dışında vücudun aşağı yukarı her yerine yapılabilir.